Vay arkadaş ya. Ne yapacaktık? Çayı önceden mi ayırtacaktık ya? La ilahe illallah. Alo. Çay yok mu getiren ya? Ya Mustafa Ali bak. Çay var. Ocak var. Masa var. Çayı masaya getiren yok. Allah Allah. Bu kahvede kopukluk var.
Boş ver abi. Sıcak bir muhabbet ederiz, içimiz ısınır. Ya diyorum ki babam Meryem'e olumlu bakıyor. Acaba biz de biraz...
Anam! Bu ne tesadüf ya. <laughs> Ya geçiyordum, geçemedim. Ailenin erkekleri olarak uzun zamandır kahvede oturup çay içememiştik. Bize üç çay, benden.
Kime üç çay?
Bize.
Kimse yok ki oğlum kahvede. <laughs> Senin yasaklı damat kahveyi açmamış, adeta açık unutmuş. Bu nasıl bir işletim sistemi ya?
Neyse ya, ne diyordum? Ha abi, babam sonuçta Meryem'e sıcak bakıyor. Acaba biz de mi biraz?
Bakmıyor ki sıcak. Aslında Hacı Baba Meryem'e Allah rızası için merhaba diyor. Yoksa Ercan Bey onayladığı türden bir kimse değil.
Damat sen niye araya sürekli kaynak yapıyorsun ya?
Bir dakika dur. Bozuk saat doğru diyor. O Ercan bize ardı ardına üç büyük pislik yaptı. Eğer Meryem'in yeğeni gelinim olmayaydı ben o Ercan'ı dipsiz kuyuya kova niyetine sallardım. Açık net. Neyse aman. Meryem deyip tadımızı bozmayalım sabah sabah ya. Şişt, damat kalk bize çay getir madem. Üç tane.
Madem bana hak verdin getireyim abi.
Şişt, bir tane de tranjoralet getir. Genzim kamaştı.
Sen de istiyor musun abi tranjoralet?
Getir. Abi ama bak artık dünür sayılırsınız. Bunu yok sayamazsın.
Mustafa Ali.
Ama abi.
Mustafa Ali de ya aman oyunma. Nerede kaldı bu Recep ya?
Hı. Gel bakalım. Gel gel. Geç. Geç. Ha? <laughs>
Burası nedir ya? Sadece yatak var burada.
Hı. İyi işte yatarsın.
Ya diyorum ki ben senin sandığın müştemilatta mı kalsam ha? Hem orada beni kimse bulamaz. Ben çok görünmezimdir zaten. Bu kalemun gibi renk değiştiririm.
Bana bak. Ben de sinirlendiğim zaman renk değiştiriyorum biliyor musun? Ha? Gerekirse nikah gününe kadar burada kalacaksın işte o kadar.
Oo. Nikah günü mü? Nikah ne zaman güzellik?
Evet. Ben tarihi sana bildiririm.
İyi. Haber ver de ben de gelirim.
Ercan!
Neyse. Zaten akrabalarına vereceğimiz yemeği de ertelemek zorunda kaldık. Malum durumun yüzünden. Neyse. Bana bak. Dışarı çıkma. Malum Dal ailesinden herhangi birisini görürse sırtında sopayı kırar. Anladın? Ortalık karışır yani. Onun için adam ol. Hı? Hadi bakayım. Gülüm. Ha? Bayan bayan.
Bu nedir arkadaş ya? Bir kapatılmadığımız kalmıştı zaten. Neyse canım, servete giden yolda çok pis sopa yemeği göze aldım zaten. Bu nedir ki?